Ben kanalda geçiyordum. Telefonla konuşuyordum. Bu nâlet olası kanalı etrafını çerçeve yapmamışlar. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var, çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Başka buraya başkanlar. buraya bizim bir sürü insanların çocuğu var. Buraya düşse ne olur? Ama akşam ama gündüz. Şuradan geçerken ek. bir korkuluk olmaz mı? Olmuyor işte bak gördünüz gibi. Buyur. Ben düştüm. Çocuklarımız düşmesin. Bak. Şuradan geçiyordum. Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi. Düştüm ama çıkaramıyorum. Bisikleti ...düldüldü çıkaramıyorum amına koyayım. Beni sen mi iteledin, ne yaptın bilmiyorum işte. Yeter artık amına koyayım. Çek amına koyayım çek. Yalnız bak, bahsay da istiyorum. Anam ablacığım orada da var, çıkar.